Merhaba arkadaşlar. Bugün kan neden kırmızıdır sorusunun yanıtını vereceğiz. Ba- hazırsanız başlayalım. Kana kırmızı rengini veren hemoglobin kelime kökeninde küçük kan küresi anlamına gelir. Hemoglobin kanda özellikle bazı kan hücrelerinde al yuvarlarda bulunan bir proteindir. Demir açısından zengin olan hemoglobin soluk aldığımızda vücudumuza giren oksijenle birleşince kana kırmızı rengini veren bir kimyasal tepkime meydana gelir. Daha sonra atar damarlar aracılığıyla kan vücudun her yerine ulaşır ama insan vücudundaki yolculuğu sırasında kan oksijeni bırakıp yerine karbondioksit alır. Bu aşamada rengi yeniden değişip koyu kırmızı, neredeyse mavimsi bir kırmızı olur. Bu oksijen miktarı azaldığı için koyulaşan kirli kandır. Evet arkadaşlar, kan neden kırmızıdır sorusunun yanıtını verdik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.